Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerleyiz. Bugün birinci sınıf Türkçe dersimiz var arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Birinci kelime ekmek. Arkadaşlar nasıl ayıracağımızı hecele, sonra hece sayısını yazacağız buraya. Buraya heceleri yazacağız. İlk önce nasıl ayıracağımızı bir düşünelim. Hemen beş saniye. Evet arkadaşlar. Bulduysak hemen ayıralım. Hemen ayırıyoruz. Ek ve bir çizgi koyuyoruz. Mek. Ekmek arkadaşlar, böyle ekmek. Kaç hece hece sayısı kaçmış? Hemen bir ve iki. İki heceymiş arkadaşlar. Bunlar toplamda iki hece. Evet, sıradaki kelimemiz terlik. on da beş saniye düşünelim hemen. Evet arkadaşlar, hemen bulduysak yazıyoruz. Evet. Terlik. Yani hemen şöyle yazıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ece yazdığımızı unutmuşum. Serlik. Evet arkadaşlar, şimdi hece sayısını bulmak için yine bunda yaptığımız gibi serlik. Burada toplamda iki hece var. O yüzden bunda da iki hece var arkadaşlar. Evet, sıradaki kelimemiz gökkuşağı. Bunu da beş saniye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bulduysak hemen cevaplayıp yazıyoruz. Evet. Hemen heceliyoruz. Gök, ku, şa, ı. Hemen burada da ayıralım. Gök, ku, şa, ı. Evet arkadaşlar, gökkuşağı. Hemen kaç hece olduğunu hemen böyle yine ayırarak buluyoruz. Gök, ku, şa, ı. Evet arkadaşlar, dört hece. Sıradaki kelimemiz arkadaşlar televizyon. Onu da beş saniye hemen düşünelim.
Evet arkadaşlar, bulduysak cevaplayıp yazıyoruz. Hemen T L Vizyon arkadaşlar, televizyon. Hemen arkadaşlar bunu da hecesini bulmak için yapıyoruz aynı şekilde. T L Vizyon. Bu da dört hece arkadaşlar. Evet, sıradaki kelimemiz profesör. Arkadaşlar aslında profesör ı'la söyleniyor gibi geliyor ama aslında orada ı yok. P R profesör. Yani ı yok orada arkadaşlar. Bu önemli. Başka bir hece sanabiliriz o zaman. Yani o yüzden böyle yazılıyor profesör. Evet arkadaşlar, hemen beş saniye düşünelim bunu da. Evet arkadaşlar, bunu da cevabı bulduysak tahtaya yazıyoruz. Evet, hemen yazalım. P, Pro, F, Sör. Arkadaşlar böyle hecelere ayrılıyor. Hemen bunun da hece sayısını bulmak için aynı şekilde yapıyoruz. Pro, F, Sör. Üç heceli arkadaşlar. Evet. Kalem. Kalem mi? De beş saniye düşünüyoruz hemen. Evet, bulduysak hemen cevaplayıp tahtamıza yazıyoruz. Evet. Hemen yazıyorum. Kalem. Böyle arkadaşlar. Bunun hecesini bulmak için aynı yapıyoruz. Kalem. Bu da iki heceliymiş arkadaşlar. Türkiye. Bizim ülkemiz yani. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ama biz Türkiye diyoruz kısaca. Türkiye. Hemen onu da beş saniye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bulduysak cevaplıyoruz. Türkiye. Evet arkadaşlar, Türkiye. Hemen bunu